Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle evet şu an biliyorsunuz birkaç saat önce eventi paylaşmıştım. Şu anda Fortnite tayfası geldi. Yeni sezon geldi. Ve ben Fortnite tayfasını geldiği gibi aldım demiştim zaten. Şöyle arkadaşlar, bir karakter vardı. Evren adlı, gerçekten harika. Bir tane sırtlık verdi. Çatlak dünya diye. Evet, dünya parçalanmış. Bir tane kazma verdi. Ve 1000 V-Bucks verdi. Arkadaşlar hepsini kuşan kuşan al. Ve Battle Pass verdi. Ve Battle Pass. Arkadaşlar bir de Battle Pass'imiz var. Ay oha. Arkadaşlar Battle Pass'imiz de böyle. Şimdi bunlara geleceğim. Abonelik koşulları. Tamam. 2 Ocak mı? Aa tamam. Tamam, abone olduk. 1800 yok, atlamıyorum. İstemem istemem istemem. Öncelikle benim şimdi bu kadar V-Bucks'ım var. Ben bu V-Bucks'a ne yapacağım? Şimdi şuradan güzel bir kostüm mü alsam? Acaba? Yok ya, gerek yok ya da. Düşündüm de. Bir V-Bucks'ım var. Arkadaşlar şu an hemen geliyorum. Arkadaşlar ilk karakterimiz bu. Evren adlı efsanevi karakter. Ve Star Wars karakteri geldi bir tane. Mandalora Star Wars içerikleri. Bunun görevleri varmış galiba. Sırtlık geldi. Evet, çatlak dünya diye. Güzel. Kazma geldi. Bir tane. Hemen şunu da kuşanalım. Hemen diğer kazma, şu sırtlığı da giyelim. De planör falan verdi mi? Ama planörü sonra verecek. Okey. Şey verecek diyorlardı. Aynen, Marvel planörü vermiş. Yo. Neyse, buna sonra geliriz. Şimdi güzel bir planör seçeyim ben. Ne planörü? Buna bir altın şemsiye güzel olur. Oğlum gitme ya lütfen. Niye gidiyorsun Mustafa? Ben şimdi buraya kadar kaç seviye alabilirim? 1050 V-Bucks. Buraya kadar. Al, yapsam mı? Yok ya, istemiyorum. Arkadaşlar aldık be. Aldık. Özel bir dansı var mı bunun? Abi dans etme. Dans ediyor. Oy. Aa, bu değil mi? Üçlü mü? Ekipli ekipli. Güzel karakter. Bu ne?
Fena değil. Güzel bir müzik. Keskin zirve. Arkadaşlar ben şimdi 50.000 V-Bucks'lık görevi yapacağım. Harita çok değişti. Haritayı nasıl gösterebilirim? Haritayı şöyle göstereyim. Ha, yeni görevler. 55.000 V-Bucks. Ne diyor? Doğru yerlere bakarsan güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Tavsiye 4 oyuncu. Avlamaları tamam. 4 kişi yenersek arkadaşlar sanırım 55.000 V-Bucks verecek. What the fuck? Arkadaşlar bu kısa bir videoydu biliyorum. Ancak yeni sezonu almam gerekti. Hani şu Marlona. Güzel bir karakter ha. Güzel güzel. Fena değil. Şuradan savaş biletini inceleyelim bir arkadaşlar. Liz diye bir karakter. Hiper hızlı. Ha, atlamışım. Yükleme ekranı bir tane. Oo, güzel bir dans. Bunun mavi hali. Arkadaşlar bu arada Tilted geldi. Oo, bu da güzel. Bunun hareketi var mı? Ha. Aa. Bu ne? Oo, 100. aşama karakteri ne? Aha, uzaylı mı? Var ya bu kostüm, düşündüğüm kostümse. Tamam, bu kostüme kasıyoruz. 100. seviye karakteri. Bu ne? Maradona'nın karakter şey mi yani? Sırtlık çocuk. Biliyorum. Ben bunu biliyorum. Star Wars'ta vardı da adını unuttum ya. Bu bayağı güçlü bir karakterdi. Yeşil ama yaşlı. Adını unuttum ya. Sandık dostu. Güzel. Bir papel. Okey. Şimdi bir dükkana girelim. Şuraya girelim şimdi arkadaşlar. Bak. Tablet. Tablet V-Bucks'tan almayabiliyor musunuz arkadaşlar? Bir papel 2002 Ocak 2021'de verecekmiş. Ben bunu büyük ihtimalle Şubat'a kadar uzatacağım. Uzakta.
Diye düşünüyorum. Yani oldu zaten. O zaman bir oyun oynarım derdim ama onu başka bir gameplay'de yapacağım. Of, bu da güzel karakter. Bunun tarzı var diyorlar. Tarzı ne? Tarzı var mı ya da? A tarzı... Of! Bu ne lan? Oğlum bir şuna bak. Bir şuna bak. Ama bu biraz kötü ya. Bu daha iyi. Evet, bunu bir seçelim. Şimdi savaş biletini inceledik zaten. Gayet güzel. Harita değişti arkadaşlar. Haritanın videosu gelecek ayrı bir zaman. Ben haritayı bir her yerini açacağım, inceleyeceğim. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Umarım siz de bu videoda olur. Her zaman gibi klasik. Bay bay.